Erzurum'dan Ömer Temel kardeşim, sana buradan Antalya'dan kucak dolusu sevgiler. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi nasıl özledim anlatamam. Ya tüm kafa topu videosu çekenlere beni sormuşsunuz. Ömer Temel abim nerede, Ömer kardeşim nerede falan diye, böyle nasıl mutlu oldum. Benim de bir hal hayatım var, İşlerim cidden çok yoğundu, bilgisayarımda bir problem var. Video çekemiyorum. Ayrıca Delimine'nin videosunu izlediniz. Bu başarı hepimizin başarısı. Sol taraftaki benim kuzenim, jandarma kıyafeti olduğu için orayı pusulaştırdım arkadaşlar. Bir problem yaşamasın diye. Şimdi asıl meseleye gelelim. Biraz sert konuşacağım. Bu videomda aileniz yanınızdaysa dikkat edin. Sesini kısın. Cidden sert konuşacağım. 15 gün sonra oyuna girdim. Yani karşılaştığım durum yani içler acısı ya. Sayın Massamo şirketi inşallah bu videoyu izliyordur. Ayrıca bu videonun sonuna bir video daha ekleyeceğim. Ekleyebilirsem. Oyundaki bir hatayı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, ya ne olursa olsun Türkiye'yi bir zamanlar dünyaya temsil eden, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle tüm herkes maç saldığı bir hesap. Herkesin maç saldığı bir hesap. Şöyle çayımdan bir yudum alayım, sinirlendim. İnşallah sizin de içecek bir şeyleriniz vardır. Şöyle bir gelelim, ağzım yandı ya. Abi o kadar emek var, o kadar emek var. Hesap benim oldu. Kansızın ilk defa videomda küfür söylüyorum. Adi şerefsizin birisi hesaba girmiş, şu nike bak. Hadi bu şerefsiz bunu yaptı. Ey sayın Massamo şirketi, yani ne olmuş ki şunu hesaptan çıkarsan ya, o kadar para yatırılmış, o kadar emek verilmiş ya. Hesabını yeni sahibini de tanıyorum. Çok çok ama aşırı derecede çok iyi bir insan. Yazık günah değil mi o kadar emeğe, o kadar paraya? Her videomda söylüyorum, insanoğlu çiğ süt emmiş, kimseye güvenmeyin. Şu an o adamın bu videoyu izlediğini biliyorum, bunu yapan kişinin. Hangi bahane bunu yaptırabilir ya? Nasıl bir insan oldunuz ya? Bu kadar mı vicdansız oldunuz? Bu kadar mı hayat size... Ne yaptı ki hayat size böyle bir şey oldunuz ya? Şeytan oldunuz lan resmen. Ne geçti eline lan, o adamı üzdün, gece rahatsız rahatsız senin yüzünden uyudu falan. Eline ne geçti? Hiçbir şey demiyorum, yazıklar olsun. Arkadaşlar elmas çekmeyeceğim, biliyorsunuz benim ejder kuyruğum eksik. Hesap kendi yağında kavrulsun. Hesap kendi yağında kavrulsun. Çıkartabilirsek çıkartırız. Dün Muhammed 5 kart çıkartmış. Ejder kuyruğumuz eksik biliyorsunuz. 5 kart kalmış. Onu da ben buradan çıkartmaya çalışacağım. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa da çıkmaz. Elmas çekmeyeceğim yani. Uzun bir süre çekmeyi düşünmüyorum. Baraj 15'e kadar da gidebilir miyiz? İmkanı yok. Eskiden olsa giderdik. Ama şimdi biliyorsunuz sürekli kırmızı kart yiyoruz.
Bir bakalım şöyle. Üçüncüye bastım. Kesin kırmızı biliyorum. Videoyu durduracağım. Tekrardan geldim arkadaşlar. Cidden çok üzgünüm. Yani belki hesabın sahibi de bana hani diyecek ki ya Ömer ne gerek vardı? Niye böyle şeyler söyledin? Ama arkadaşlar gerçekten sinirlendim ya. Bu kadar mı insan şeytan olur ya? Adi olur ya. Lan eline ne geçti ya? Yazık günah değil mi o adama, o insanlara ya? O kadar emek verdiler. Kim olduğunu da bilmiyoruz ama inşallah bulunur da ben de onu burada rezil ederim. Videosunu çeker hepinize gösteririm arkadaşlar. Onu kınıyorum buradan ya. Daha çok şey derdim ama hani ailesiyle birlikte izleyenler var. O yüzden bir şey demiyorum. Gördünüz mü? 6. adımda kırmızıyı yedik arkadaşlar. 6. adımda yedik. 2 kere yedik. Daha baraj 10'a gelmeden 2 tane kırmızı kart yedik. Ben ne yapayım şimdi? Bir de baraj 15'e gitmeyi düşünüyoruz. Ha gideriz bu şekilde. Şöyle 120 elmas mı gelecek? Şurada bir 3'e basayım da. Yani gitmenin bir manası yok. Geri çekilip tekrar gireceğim. Yoksa kırmızı yiyeceğiz arkadaşlar yani. Böyle bir şey yok ya. Çok sinirlendim. Gerçekten. 15 gün sonra dedim ki oyuna gireyim, abonelerimle şöyle tatlı tatlı videomuzu çekelim, maçımızı yapalım, bir şeyler yapalım. Ama bu şeyi gördüm ya, top 1000 listesine girdim. Yani cidden şok oldum ya. O kadar üzüldüm ki anlatamam. Biliyorsunuz benim de bu hesapta dünya birincisiyken o zamanlar Alfares dünya ikincisiydi, videom var yani. Evet, 92 elmasla nereye kadar gideceksek artık. Şuradan bir devam edeyim de. Sinirlendim ya. Ah! Üçüncü adımda kırmızı kart. Bir tane daha yiyeceğiz. Yani ne bileyim ya. Buna bir çözüm bulunması lazım ya. Kafa topu 1'deyken şifre sistemi vardı ya. Şifreyi koyuyordun. Birisi mi girdi? Bırakıyordun çıkıyordu yani. Şuradan iki tane daha kırmızı yemezsem geri çekileceğim ve birazcık elmas toplamış olup bir daha gireceğim arkadaşlar. Strateji yapacağım. Ulan gidelim mi ya? Baraj 15'e geldik resmen. Çıkartabilir miyiz ki? Çıkartırsak ne mutlu bize. Çıkartamazsak canımız sağ olsun. Baraj 15'teyiz. İşte burada 4'e basacağım arkadaşlar. 4 diyorlar. Hani 4'te çıkıyor diyorlar. Muhammed 4'te çıkarmış da. Bence 4'te değil 3'te. 3'e basacağım. 2'de çıktı. Geri çekilelim. Bir daha devam edeceğiz. Şöyle elmasımız artsın. Görüyorsunuz yani 138 elmasta bir şeyler yapmaya çalışıyorum ya. Hele benim şu düştüğüm durumlara. Çekmeyeceğim ya. Uyuz oldum. Gerçekten çekmeyeceğim ya elmas. Brawl Stars'a çekerim. Giderim Clash of Clans oyunuma çekerim ya. Sinirlendim yani. Bu durum çözülene kadar da elmas çekmeyi düşünmüyorum. Çok sinirlendim ya.
Bu arada bir diğer videomuz Brawl Stars olacak arkadaşlar. Tekrardan girdim. Baraj 15'e kadar gider miyiz bilemiyorum. Şuradan bir kırmızı yemezsek o baraj 10'a kadar illaki bir tane yiyoruz yani. Siz de yiyorsunuzdur. Önceden ne güzel ödüller vardı. Muhteşem şeyler çıkıyordu. Efsane bir paket falan çıkıyordu. Ne oldu da şimdi çıkmıyor yani? Ne değişti yani oyunda? Onu anlamıyorum. Nasıl ki kırmızı kart yemedik? Devam edelim şöyle. Bir dedim. Kırmızıyı yedik, evet. Bir tane kırmızı yeme hakkımız var şu anda. Şuradan 4'e bastım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha yeriz. 4'e basalım. Gidebilir miyiz? Gidemeyeceğiz arkadaşlar. Baraj 15'e kadar gidemeyeceğiz ya. Gidemeyeceğiz ama olan oldu artık yani. 3. Tamam, bir tane daha kırmızı yemezsek bir şansımız, 1 dedim. Güzel. Şuradan bir kere daha deneyelim. 2'de çıkmıştı. 4 diyelim. 1'de çıktı. Tamam. Ya 3'te çıkacak ya da şeyde çıkacak. 4'te çıkacak arkadaşlar. Uğraşıyoruz işte. Bakalım. Bakalım ne olacak yani. O 5 kartı çıkartmaya çalışacağım 130 elmasla. Yetenek paketini açalım. Yani hesabımız birazcık max olmasa tabii elmaslar gitmişti. Şimdiye kadar erimişti de siz sakın bu şekilde denerseniz gidecek elmaslarınız da, orası bir kesin yani. 79 elmas var. Bekleyin, geliyorum ben. Tekrardan geldim arkadaşlar. Biraz işe yaramayan yetenekleri sattım. Girelim bakalım, son bir kez baraj 15'e kadar gidip 3'e falan basacağım. 4'e falan basacağım. Çıkarsa çıkar artık. Çıkmazsa ne yapalım? Ejder kuyruksuz devam edeceğiz yolumuza. Şöyle bir 2 dedik. Şöyle bir 4 diyelim. Şu baraj 5'e kadar bir kırmızı yemezsek iyi, güzel. Tamam, şu an kırmızıyı yemedik. 3'e bastım. Kazı kazan. Hı? Çok güzel. Şu bilet de bir şeye yaramıyor. Yine bilet geldi. 1'e bastık arkadaşlar. 10'a kadar yemeyeceğiz gibi mi görünüyor? Bakalım şimdi. 4 dedim, yedik. Tabii ki yiyeceğiz. 5 elmas geldi. Şuradan bir de şuradan 4'e basayım. Karakter paketi buradan şeyi 1'e bassaydık iyi olacaktı ya. Neyse, benim kafam şu an tamamen 15'e odaklı şu an. 4 dedim tekrar. Enerji geldi. 2 diyelim. Buz kale. 3 diyelim. Güzel. Kırmızıyı yemedik. Baraj 15'teyiz. Burada da 4 diyeceğim tekrar. Hadi be. Oh be. Sonunda çıkardık arkadaşlar. Tamam, sonunda çıkardık. Gördünüz mü? Yani sonunda ejder kuyruğu aldım. 138 elmaslı ejder kuyruğu aldım. Yani çıldırdım artık yani. Oh be, sonunda şu kuyruğu aldık ya.
Gerildik, sinirlendik. Yani Sayın Massamo şirketi neden elmas çekmiyorum? Ben kendi şahsım adına konuşuyorum. Kimse yanlış anlamasın. Yani siz elmas çekiyorsanız çekin. Ben bir müddet çekmeyeceğim. Lütfen yardımcı olalım ya böyle şeylerde ya. Ya insanın sinirleri bozuluyor. Neyse şuradan kuyruğumuzu alalım. Sonunda aldık be. Vay be, aldım arkadaşlar yani. Demek ki biraz tecrübeyle falan alabiliyormuşuz. Ejder kuyruğumuz hayırlı olsun. Hesabımızda artık ejder kuyruğumuz var arkadaşlar. Bir de takım açacağım son bir kez. Tüm kardeşlerimi bekliyorum. Takımı bugün yani günlerden neye bakayım hemen. Perşembe günü videoyu attıktan 2 saat sonra veya 3 saat sonra herkese açık yapacağım. Şöyle bir takımımızdan çıkalım. Takımın ismini de öyle bir geçer zamanki yapacağız arkadaşlar. Bakalım ama sığmaz ki ya. Ne yapsak ki takımın ismini? Sizi çok özledim yapacağım. Evet, oluştur diyelim. Gerçekten sizi çok özledim. Şöyle büyük harflerle sizi çok özledim. Evet, açıklama kısmına da Ömer Temel. Takımımızın logosunu seçelim şöyle. Güzel. Balta logomuz nerede? Çok sinirliyim. Size de hani bunu yansıtmamaya çalışıyorum. 50.000 altın verdim. Tamamdır. Takımımızı açtım. Sizi çok özledim. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yarın Brawl Stars videomuz gelecek. Orada çok güzel şeyler yapacağım. Bir şeyler falan açacağım. Bir de bayağı bir iyi oynuyorum artık. Eskisi gibi orada noob da değiliz. Profesyonel oynuyorum. Haberiniz olsun. Çayım da buz gibi olmuş. <clears throat> Boğazımda kaldı be. Neyse cidden hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. O tatlı o güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.